Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere her zaman olduğu gibi efsane bir içeriğimiz var. Arkadaşlar içeriğimiz zaten önceden de duyurduk. Irelkiking, yani dünyanın en iyi Irelia'sı Faker'a karşı. Evet arkadaşlar, bu eşleşmeler yani beni heyecanlandırıyor. Bu Chovy'ye karşı oynasa irelking, Showmaker'a karşı oynasa benim için bunlar da önemli. Ama Faker'a karşı denk gelmiş. Biz de bunların analizlerini yapmak istedik. Gerçekten güzel. Bir de Z doksan dokuza karşı olanı var bunun. Onu da analiz edeceğiz. Haberiniz olsun. Genelde orta koridoru kilitleyip yani böyle kitle ekranı hiç ilerletmeden, hızlandırmadan izlemek istiyorum. Çünkü bu eşleşmenin her detayı benim için önemli. Bu arada Ahri'de son dönemde W, W ilk seviyede açıyorlar. Haberiniz olsun. Özellikle de bu ilk üç milyonu alırken de biraz iyi oluyor diyebiliriz. Burada Irelia agresif oynamadı fark ettiyseniz. Hani böyle Q'ları tık tık at, atıp böyle üstüne gitmedi. Orada dediğim gibi bu adamlar koridorların nerede kaldığını falan inanılmaz önemsiyor. Bu arada Faker totem atar gibi yaptı ama atmadı. Irelking ikinci seviye oldu. E yeteneğini açmış gördüğünüz gibi Faker. Çünkü burada e, o bir dakika, irelking W açtığı için orada Faker devam ediyor. Burada E yeteneğini açmasının sebebi herhangi bir şekilde E yeseydi orada kurtulmak için bir şans olacaktı kendisine. Onu da söyleyelim. Burada Ahri oynayan Faker için koridora son vuruş yapmak inanılmaz önemli. Bakın hiç minyonlara vurmuyor. Sadece son vuruş yapıyor. Çünkü Ah, e, Ahri ile Irelia'ya karşı oynamak bayağı bir zor. Yalnız Rakan orta koridora gelmiş ama buradan bir şey çıkmaz. Ve buradan bir şekilde Rakan'ın geldiği boşa çıkmış oluyor. Şu an Irelia King'in yanı, yarı canı var. Onu da söyleyelim. Ufak ufak dürtmelerle Faker bakın ufak ufak böyle yavaş yavaş sindire sindire Irelia King'in canını azaltmaya çalışıyor. Zaten Doran kalkanı başlamış burada Irelking. Tekrar içine geldi. Bakın hiç böyle şey yapmıyor. W kullanırken E yeteneğini kullanmaya çalışıyor Faker fark ettiyseniz. Sürekli rakibi her minyonların içine girdiği zaman W kullanıyorsunuz. Niye? Bakın W otuz mana, Q altmış mana. Yani W çok daha iyi bu tarz durumlarda. Bakın hop yine W. Bir, iki tanesi bile çarpsa her türlü word. Sürekli ama sürekli W'nuzu kullanmanız gerekli. Yalnız Irelia'nın Q'su resetlenmemiş olabilir. Aynen Faker da bunu anladığı için zaten minyonları önüne geçti. Rakibini darlamaya devam ediyor. Bu arada koridor ne kadar dikkatli oynanıyor şu an farkındasınızdır. Ve şu an rakibinin dördüncü seviye oldu ya. Direkt olarak rakibinin zaten yükleri yok ya. Direkt olarak rakibi minyon dalgasının yani koridorun dışına itiyor. Ve burada Irelia da dördüncü seviye oluyor ve eşitliyor durumu, bir tık geri çıkıyor. Orada öne çıkmak bayağı bir önemli. Yalnız Oo bir dakika. Irelking çok kötü durumda kalabilir. Diana da geldi. Tutuştur da yedi ve Irelking burada ilk skoru vermiş oluyor arkadaşlar. Faker burayı koridor, inanılmaz bir koridor hakimiyeti var. Yani burada koridoru dondururken, koridora son vuruş yaparken o kadar güzel koridoru ayarlıyor ki. Kendi ormancısı alt koridordaki yampiri yengeci alıyor. Alt koridorda bekliyor falan. İnanılmaz iyi oynadı. Rakibinin ışınlanı yok. Mis gibi bir skor almış oldular. Ve yirmi sekiz milyona on sekiz milyon. Burada da kaçan minyon var mı? Bakalım, arabalı minyon dalgası olduğu için Irelking biraz şanslı burada. Çok fazla minyon kaybetmeyecek. Tecrübe puanı olarak yani. beşinci seviye Faker. Büyük ihtimal Irelking de orada beşinci seviye olacaktır. Aynen öyle oldu.
Şu an tecrübe puanı olarak çok fazla fark yok. Koridorun ortasına gelen bir totem. Bakın W yeteneğini Faker sürekli o E yeteneklerini dodge'lamak için de atıyor. Çünkü W hareket hızı veriyor size. Bakın yine koridoru dondurdu ve burada koridor donukken bir şekilde rakibine tekrar baskın yapılmasını istiyor. Ve koridoru ittirdiğiniz zaman mesela Irelia oynuyorsunuz. Rakip buraya kadar ittirmiş. Buradan rakibi yakaladığınız zaman hani E yeteneğini tutturmadan bile rakibi öldürme ihtimaliniz oluyor. Bakın yine E yeteneğine W ile bir karşılık verdi burada Faker. Gayet güzel bir şekilde. Yalnız Irelia King orayı güzel bir şekilde ittirdi. Minyon dalgasını dondurmasını istemiyor Faker'ın. Ama Faker da donduracak gibi. Oy Irelia King. Oy oy oy. Çok iyi kesti burada. Harbiden çok iyi kesti. Faker sıçra atmasına rağmen burada düşmüş oldu. İşte adam. Ya görüyorsunuz, mantıken düşünseniz abi. Düşünsene tekli dereceli oynuyorsun. Irelia O T P'sin yani sadece Irelia oynayan bir kişisin. Karşına Faker geliyor ve onu birebir de öldürüyorsun. Ya bunlar çok gerçekten bana garip gelen şeyler. kırk üç minyon oldu bu arada e, Irelia King ve minyon sayısını eşitledi diyebiliriz. Hatta bir tık öne bile geçmiş oldu. Şimdi Ahri Irelia eşleşmelerinde, daha doğrusu Irelia ile alakalı tüm orta koridor eşleşmelerinde e, Ahri'nin veya işte atıyorum Orianna'nın oyun buyun fark etmez ormancısına inanılmaz ihtiyacı var. Ormancısız bu koridor oynanmıyor gibi bir şey. Yani gerçekten istediğiniz kadar böyle öldürün, geri düşürün. Adam bir tane eşya alıp gelip sizi öldürebiliyor. Irelia böyle bir şampiyon orta koridorda. O yüzden de kesinlikle bu arada Faker'dan bayağı derin bir totem geldi. O yüzden de ormancılarla oynamak çok önemli ve burada Xayah'a doğru gidiyor Faker ve büyük ihtimal kesecekler. Ultisini de kullanmayacak büyük ihtimal. Çünkü gerek yok ultiyi kullanmaya. Direkt olarak düşürecekler. Aynen öyle otomatik saldırılarla düşürdüler. Hemen bakın Miss Fortune'la Shen orta koridora gidiyor. Niye? Abi bu Shen Lehends. Gen.G'nin destek oyuncusu adam. Yani baktığınız zaman tekli derecelinin kalitesine bak. Adam Gen G'nin desteğiyle oynuyor mesela bu Miss Fortune. Adamdaki şansa bak. Oradan bir şeyler görüyor. Belki o rotasyonu mesela Miss Fortune bilmiyor. Lehends hemen iki ping atıyor. Onu oraya getiriyorlar. Bu arada ooo Faker çok iyi. Burada W'sunu bozdu E yeteneğiyle. Orada Taliyah'ın W'sunu dodge'lamak için bekliyor. Çok iyi bir dodge geldi. Ultisini kullanmadan buradan çıkmış oluyor. İşte adamlar. O bir dakika, Irelia King geldi. Yalnız burada düşürebilir. W'sunu kullandı bakalım. Ultisini kullanmak zorunda kalıyor Faker. Bakalım Irelia King. Irelia King yine. Oho! Irelia King yine birebir de burada skor almayı başarıyor. Faker yine düşürdü. Bakalım orada Irelia kötü durumda kalabilir. Shen orada bayağı bir şey yaptı ve Miss Fortune'da kalıyor kill. Abi adam inanılmaz oynuyor ya. Gerçekten inanılmaz oynuyor. Bu arada ben bunu Faker ya da Irelia King analizi olarak değil, bu eşleşme analizi olarak yapıyorum. Haberiniz olsun. Sonra abi şu konudan çok bahsetmesin, bu konudan çok bahsetmedin demeyin. Şimdi burada iki kere, yani iki bir oldu skor. Irelia King birebir de bir sayı önde diyebiliriz ve minyon sayısını da burada öne geçmiş oldu. Onu da söyleyelim. Plaka alınmış mı? Plaka alınmamış. Şimdi Faker'ın zaten yapmaya çalıştığı şey ne? Koridordan bir şekilde çıkmak istiyor. Yani ne bu? Koridorda sürekli bir şekilde ben minyon kaybetsem de başka koridorlara gideyim, bir şeyler yapayım mantığı. Çünkü artık Irelia'ya karşı özellikle Diana gelmeden hiçbir şart ve koşulda duramaz koridorda. Irelking direkt olarak düşürebilir. O yüzden de burada Faker bu şekilde defansif oynamaya yöneliyor. Ee, yapabileceği herhangi bir şey yok bu konuda. Onu da söyleyelim sizlere. Ve Irelia gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde koridoru artık hakimiyetini aldı ve istediği kadar ittiriyor, istediği kadar işte ne bileyim dondurur, her şeyi yapar. Bakalım şimdi kule altı falan gelecek mi, onu çok merak ediyorum açıkçası. Biraz da Irelia tarafından izleyelim. Irelia aşağıya doğru gidiyor. Bu arada alt koridorda bir kule altı gelebilir. Hatta Miss Fortune düşmüş. Orada Taliyah büyük ihtimal onu düşürecektir. Xayah'ın canı az ama ama yine de o Lens büyük bir ihtimalle düşecek gibi duruyor. Rakan'dan o kaçan bir W ve Lens orada Rakan skorunu almayı başarıyor. Irelia alt koridora gitmiş. Bence hiç gerek yoktu Irelia'nın alt koridora gitmesine. Bunu fırsat bilen Faker direkt olarak koridoru olabildiğince hızlı bir şekilde ittiriyor ve buradan bir tane plaka alacak büyük ihtimal. İşte Irelia King'in bunu yapmasına hiç mi hiç gerek yoktu. Zaten alt koridordaki skor belliydi ve buradan Tryndamere e, Graves'i kovalamaya devam ediyor. Faker oradan E'yi kaçırsa neler olurdu neler. İyi bari ultisini kullanmak zorunda kalmadı derken orada Irelking tekrar geri geliyor. Ultisini kullandı. Bakalım orada düşürebilecek mi herkesi? Abi bu adamın W'lar, oğlum bu adam ölmüyor ya. Gerçekten bak bu adamın W'su bu adama daha çok kalkan veriyor derken Tryndamere neler yapıyorsun? O ne? Oy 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 oy. Irelking öldüğü için direkt olarak Faker da üstüne zaten dönmüyor. Alamet de var hatta, buradaki kuleyi alabilirler. Abi tekli derecelinin kalitesine bakın ya. Gerçekten çok büyük bir kalite ya. Vallahi ciddi söylüyorum. Yani oyundakiler çok iyi. Bir tek şu an mesela Graves kötü oynuyor diyebiliriz. Taliyah mesela farmda geri düştü ama çok baskın yaptı mesela. Öyle bakın olaya. Graves çok geri düşmüş. Ona bir şey demiyorum. Alt koridorda Xayah Rakan. Adam Lehends'e karşı koridor kazanıyorlar. İttiriyorlar falan. Kule altı yapıyorlar. Irelia Faker'ı birebir de öldüren bir oyuncu var. Yani garip garip olaylar. dokuzuncu seviye oldu ve Everfrost dediğimiz hep buzu bitti Faker. Burada da mantık şu. Everfrost'u önce atıyorsunuz genelde. Çünkü charm'ınızı tutturmak istiyorsunuz genelde. O yüzden böyle Everfrost'u genelde ilk atıyorsunuz. Rakip yavaşlasa bile böyle büyük bir alana attığı için rakip yavaşlasa bile E yeteneğinizi tutturma şansınız daha yüksek oluyor. O yüzden de ilk e, hep buzu kullanmanızı tavsiye ederim bu tarz durumlarda. Hop, burada yalnız Irelia King'den çok büyük bir hata geldi. Yani bu ne ya? Şimdi benim ben dedim ya ilk hep buzu kullanmanız lazım. İlk charm'ı attı. Burada ama charm atılır. Çünkü böyle Irelia King'in atlayacağı belli. O minyona böyle Irelia atlayacakken Syndra ile falan yetenek atışı atarsınız ya. O tarz bir şey oldu ve burada ilk kuleyi almış oldular. Şu an Irelia King'in rotasyon olarak bence iki tane, yani rotasyon demeyeyim. Az önceki olaydan sonra da bayağı bir hatası olmuş oldu. Az önce plaka aldı. Plakadan sonra ne oldu? Geldi burada öldü. Hop. Orada bir Everfrost. Orada Rakan'ı düşürebilirdi. Tekrar orta koridoru ittirecek. İşte Ahri'nin sevdiği dakikalara geldik. Çünkü oo bir dakika.
Ahri orada oynuyor ama bir şey çıkmayacak orada. Hep buzu olsa düşürebilirdi diye düşünüyorum. Burada minyonları alacak mı buradaki kayacı? Oo bir dakika. Yok, oradan bir şey çıkmıyor. Oradaki kuşları almaları önemli bence. Onları al, alsınlar. Aynen, büyük ihtimal alıyorlar. Hemen burada koridoru ittirecek. Mis. Şu an Ahri tam istediği pozisyona geldi. Çünkü hep buzu bitti. Şimdi çizmesini falan da bitecek. Onun yanına da bir tane böyle e, bin ellilik eş-, eşyayı, aynen öyle. bin ellilik eşyayı da aldı. İster gölge alev, ister o kontrol atınca böyle çok hasar vuran bir şey vardı. Tam hatırlamıyorum şimdi Türkçesini. O eşyayı da alabilir. Uf, burada İrelia'ya vurduğu hasar bayağı bir fazla. Minyonların olmadığı yerde Ahri İrelia'yı yenebilir. Onu da söyleyelim. on birinci seviye olmasına az kaldı burada. Bakalım İrelia'yı yakalayabilecekler mi? Oradan bir şey çıkmıyor. Ve artık koridorları değiştirdiler. Ahri sürekli yan koridorda oynayacak. Şimdi Diana Ahri ile oynadığı için Faker çok rahat oynuyor gördüğünüz gibi. Hani burada mesela atıyorum Lehends de var. Shen de var. Shen ultisi falan. O yüzden çok rahat bir şekilde oynuyor Faker bu dakikalarda. Bu arada bekleme süresinin azalma çizmesi Ahri için çok iyi. Çünkü ultisinin bekleme süresi bayağı bir önemli. Ultisiz neredeyse hiçbir şey yapamıyor karakter. O yüzden de bu tarz bir bot, e, çizme tercihi gerçekten iyi oluyor. Hepinize tavsiye ediyorum. Yani çi-, bekleme süresinin azalma çizmesi bence en iyi çizme Ahri için. Evet, mavi güçlendirmeyi de alıyor. Şu an ejderlere bir bakalım. üç buçuk dakika sonra daha ejderi çıkacak. Şu an farmda falan tecrübe puanında da öne geçti. Sürekli yan koridorda, Ahri yan koridorda güçlü bir şampiyon. Niye? Ultisi var çünkü. Ultisiyle ister savaşı başlatır, ister savaşı iptal eder. O yüzden de yan koridorda Ahri'nin gücü gerçekten iyi bir seviyede. E, rakip üç kişi mi geldi? Direkt olarak ultisini basıp oradan çıkabilir. Diğer tarafta da kendi takımı bir şeyler kazanabilir. Böyle durumlar söz konusu. Yalnız burada İrelia'yı yakaladı. Hop, Ignite gelecek. Yavaş oynaması lazım. Bakalım düşürebilecek mi orada? W'sunu kullandı. Faker iki iki yapıyor burada. Skor şeyini. Oo, bir charm daha tuttu. Bakalım orada Taliyah da düşecek mi? Taliyah da düşüyor. Çok iyi bir oyun izliyoruz Faker'dan da. Mis gibi. Ulan onu bırak da hep buzu ilk kullanacağı pozisyon olmadı adamın ya. Gerçekten. Ben anlamıyorum. Adam sürekli böyle mesela dar alan tık diye charm'ı koyuyor. Ne bileyim şurada gidiyor charm'ı koyuyor. Helal olsun valla. Faker abimiz oynuyor bu oyunu. O orada sıçrasını kaybetti yalnız. Xayah dört bir. Xayah'ın hiç şakası yok. Onu da söyleyeyim. on ikinci seviye. Xayah'ın hani Ahri on ikinci seviye olmasına rağmen Xayah dört bir. Hani Xayah alt koridor şampiyon olmasına rağmen on birin sonlarında mı? on bir buçuk. Yani bir seviye fark var. Bu genelde okey. Çünkü bakın kendi nişancısıyla mesela iki seviye fark var kendisinin arasında. Genelde nişancılar seviyede biliyorsunuz ki geriden geliyor. Ve burada üstüne dönüyor. Xayah onu üstüne döndürmez büyük bir ihtimalle. Aynen öyle yapıyor. Alt koridordaki kuleyi alacaklar. Harita ödülü de var. Harita ödülünü de almış olacaklar. Bakalım Irelking bu sırada ne yapıyor? iki beşe geldi bu arada skoru. İki kere de de birebir de Faker'ı öldürdü. Onun dışında çok bir şey yapamadı derken orada bir hep buz geliyor. Bakalım.
Devamı gelecek mi? Irelia King neler yapıyorsun? Faker'a gidebilecek mi? Charm'ı geldi. Orada geri çıkıyor. Diana'yı öldürebilecek mi o canla? Oy, neredeyse Diana öldürecekti. Oho, ne kadar çok hasar vuruyor lan o. O ne? yirmiye dokuz bir skor. Heh, eşyamız bu. Horizon Focus. Türkçesini bilmiyorum. Özür diliyorum sizlerden. Eşyamız bu. Hem ucuz, yani parçaları ucuz. Gölge Alev'in bin iki yüz ellilik bir aşırı, aşırı büyük sopa parçası var ama bunun dokuz yüzlük şeytani külliyattan yapıldığı için daha kolay bir bitiriliş şekli var. Onu da söyleyelim. Ve Ahri bu sefer üst koridora gitti. Bakın orta koridora hiç gitmiyor adam. Sürekli yan koridorları ittirip ittirip bir şekilde takım arkadaşlarına yardıma gitmeye çalışıyor. En önemli şey zaten bu. O yüzden de bu adamlar hiçbir zaman farm konusunda, minyon konusunda geri düşmüyor. Bakın yüz yetmiş üç farmı var. İki kere koridorda ölmesine rağmen dakika on dokuz. Bakın ittirdi. Hemen haritaya geliyor. Takım arkadaşlarının yanına geliyor. Yani bu çok önemli bir rotasyon. Bakın burada Grace bu minyonları tutmak zorunda kalıyor. O yüzden de buradaki takım savaşında sayıca üstün olmuş oluyorlar. Bu da güzel bir hamle söyleyelim. Yalnız orada Irelia'yı of içine kadar girdi Irelia'nın. Bu çok iyi yapılan bir şey bu arada. İçine kadar giriyorsunuz rakibin ultinizle. Herhangi bir şekilde dodge'lama ihtimali kalmıyor gibi bir şey. Bakalım orada Shen Zhonya'sını bastı. Bakalım burada devamı gelecek mi? Shen'den çok iyi bir taunt geldi. Orada Rakan düştü. Diana arkasından giriyor. Bakalım Tryndamere de gitti oraya. O da Xayah'ı düşürmeyi başarıyor. Faker burada izliyor. <laughs> İyi seyirler kardeşim benim. Ve burada ilk inhibitörü dakika yirmide açmayı başarıyorlar. Bakın tetiği nasıl çekiyorlar farkında mısınız? Shen giriyor. Miss Fortune atıyor. Hemen arkasından Diana falan derken baya böyle hızlı bir savaş yapıyorlar aslında. Hop Irelia'ya çok iyi bir charm daha. Of Lehends. Lehends de iyi oldu, oynadı burayı. Irelia King'e şu an oyun oynatmıyorlar. İşte orta koridorda Irelia oynanmamasının en büyük sebeplerinden bir tanesi de bu. Profesyonel arada. İki tane profesyonel oyuncu var burada. Ahri ile mesela atıyorum Lehends. Ne oluyor? Gerçekten oyun oynatmıyorlar. Ve burada ta, e, Taliyah'ı da düşürmeyi başarıyor. F F geldi sandım lan. Aa, Faker orada resmen dalga geçiyor. Makarasını da yaptı. Oradan çıkmayı başarıyor arkadaşlar. Aa, trolledi mi lan o? Faker'a bak. Diana'yı trolledi. Ana. Bakalım Mejai gelecek mi? Aynen öyle. Mejai'si de geldi. Hemen mavi güçlendirmesine gidiyor. iki sekiz bir Irelia var. yüz altmış farm var. Farmı eyvallah iyi. Hop hep buz geldi. Art bak. Hep buz pozisyonu geldi sonunda. Bak şimdi. Sonra bana demeyin ki abi hani hep buz kullanılıyordu falan bak. Adam hafif uzakta kalıyor. Tık. Oğlum hep buz atmadı mı lan? Nerede atıyor hep buzu? Ben niye görmedim oğlum? Ha.
Oğlum hep buz bekleme süresinde mi? Bir dakika oğlum. Hep buz atıyor bak. Bekleme süresine giriyor. Burada mı kullanıyor oğlum? Yo. Burada kullanmış. <laughs> Özgür burayı sil oğlum. Özgür. Özgür burayı bak. Burada olmasa ama burada atacak. <laughs> Ama yemin ediyorum size bak. Böyle uzak range'de olduğu zaman bak bak. Attı ya burada bak. Tık oynadı. Tık. Hep buzu koyuyorsun burada. Tık charm'ı da koyuyorsun. Mis gibi alıyorsun skorunu. Ama bir de bu adam hep ha, tüm charmları tutturuyor oğlum. Bu nasıl bir şey lan? Adam E kaçırdı mı hiç? Hiç E kaçırmadı bu arada. Harbi diyorum. Galiba bizim bizim liglerde böyle ya da Avrupa'da falan. Çünkü gerçekten benim izlediğim Ahri'lerin hepsinde adamlar önce hep buz atıyor sonra charm atıyor. Ama bu adam hiç oğlum böyle bir şey olamaz lan. Oğlum bir sürü kaçta kaçtığı yer olacak tabii ki yani. Ee, bunu nasıl anlatayım? Kaçtığı yer olacak ama adam hep böyle tutturması gereken yüzde yüz yerlerde hep tutturuyor. Helal olsun, yemin ediyorum ayrı bir seviye yani. Yalnız burada baron alıyorlar. Bu arada bak Ahri gibi şampiyonlarla işte ne bileyim Ahri olur. Ee, mesela Azir'le barona hep gidin. Çünkü Azir barona vuruyor. Cassiopeia barona vuruyor. Ryze neredeyse barona vuruyor. Ama Ahri, LeBlanc böyle şampiyonlar genelde barona hasar vurmuyor ya. O yüzden siz gidip bir yerlerde böyle saklanıp rakip takım barona gelecekse onları getirmemeye ya da bu tarz durumlar için bak önce hep buzu koydu. Oh be sonunda Allah'ım be. Önce hep buz bak Xayah önce hep buz attı. Sonunda Faker teşekkür ediyorum kardeşim benim cansın. Allah razı olsun. İtibarımız edeliyordun yoksa. <laughs> Malkoç lakabını kaybediyorduk. Oy Irelia King. Oy. Bak oyun oynatmıyorlar adama. Oyun. Oyun oynatmıyorlar adama. iki dokuz bir. Bu iki skorun ikisi de Faker'ı birebir de öldürdü adam. Yani onda ölmese adam sıfır dokuz bir olacak. Onu da söyleyelim. Tryndamere yalnız Taliyah tek atıyor resmen. Ve burada arkadaşlar maç bitiyor. Yani resmen Irelia'nın profesyonel arenada neden oynanmadığını açıklayan bir maç size buyurun. Profesyonel arena, arena gibi bir tekli dereceli ve karşısındaki şampiyonlar hiçbir şekilde ona hiçbir şey yaptırmıyor. Dünyanın en iyi Irelia'sı bile iki dokuz oynayabiliyor. Bunu da görmüş olduk. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım keyif almışsınızdır. İyi ki varsınız, cansınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.